Şu kainatın sahip ve mutasarrıfı elbette bilerek yapıyor ve hikmetle tasarruf ediyor ve her tarafı görerek tedbir ediyor ve her şeyi bilerek, görerek terbiye ediyor. Ve her şeyde görünen hikmetleri, gayeleri, faydeleri irade ederek tedbir ediyor. Bütün mevcudatta görünen bilerek tedbir ediyor diyor ya. Şu kainatın sahip ve mutasarrıfı elbette bilerek yapıyor. Delili nedir? Bütün mevcudatta görünen bütün hikmetler o ilme işaret eder. Çünkü hikmet ile iş görmek ilim ile olur. Hem bütün inayetler, tezyinatlar o ilme işaret eder. İnayetkârane, lütufkârane iş gören elbette bilir ve bilerek yapar. Hem her birisi birer mizan içindeki bütün intizamlı mevcudat ve her biri birer intizam içindeki bütün mizanlı ve ölçülü hayat yine o ilmi muhite işaret eder. Çünkü intizam ile iş görmek ilim ile olur. Ölçüyle, tartıyla, sanatkârane yapan elbette kuvvetli bir ilme istinaden yapar. Hem bütün, hem bütün mevcudatta görünen muntazam miktarlar, hikmet ve maslahata göre biçilmiş şekiller, hikmet ve maslahata göre biçilmiş şekiller. Bir kazanın düsturuyla ve kaderin pergarıyla tanzim edilmiş gibi meyvedar vaziyetler ve heyetler bir ilmi muhiti gösteriyor. Evet, eşyaya ayrı ayrı muntazam suretler vermek, her şeyin mesali hayatiyesine ve vücuduna layık mahsus bir şekil vermek. Her şeyin mesali hayatiyesine ve vücuduna layık mahsus bir şekil vermek. Bir ilmi muhit ile olur, başka olamaz. Bir yer aklıma geldi. Şu aralarda El Hüccetü Zehra'da gene aynı manada Üstad çok güzel bir cümle söylüyor.
Yani aslana pençe vermiş değil mi?
Heh, bak çok Allah.
Bize el bize göre, onun ona göre.
Çok güzel, aynen abi.
Tam da bu dersi de dün okuduk yani.
Öyle mi? Bakın şimdi bilerek iş yapıyor diyor ya. Bu meyveli ağaç mesela diyor. Evet, mesela numune olarak hassiz misallerinden yalnız bir tek ağaç ve bir ferdi insana bakıyoruz. Görüyoruz ki bu meyveli ağaç, o çok cihazatlı insan. Hiçbir ressam tam taklidini yapamayacak derecede. Zahiri ve batını. Bir cümle söyleyebilir miyim?
Buyur.
Şimdi kainatta yani piramidin tepesinde en şuurlu el insan eli. Daha altında hayvanat var, nebatat var. Sonra da şuursuz esbab var. Üstad çok harika misallendiriyor. En şuurlu olan insan eli bir insanın zahirini çizmekte zaafa düşerse. Peki bu insanların suretleri, bu mahlukatın suretlerini hangi el çizebilir? En zirvede olan insan bu şuuruyla onu çizmekte aciz kalırsa demek ki bütün ellerin üzerinde gaybi bir kudret eliyle bir sanatkarın dokunuşundan başka neyle ifade edilebilir? Geçen o Urfa'da hani e, neydi o? Bir şey tepe, Göbekli Tepe falan. İşte dört beş tane taş var. Yok uzaylılar mı? Yok bilmem. Yani ne var dedim orada Allah'ını seversen. beş altı tane taş var. Dünyada adam bulamıyorlar o Göbekli Tepe'deki taşları dizsinler. Ben de dedim ya tabii.
İki tane ilkokul çocukları ilk resim çizerken hani
<laughs> Aynen aynen. Böyle. Şimdi dedim ki yani bak niye tabii değil mi? Olmaz diyor. Tabii değil. Çok acayip ya bak şimdi hileye bak. O tabii değil diyor. Niye abicim? Tabiat seni yapmışsa üç dört tane taşı dizemez mi? Yok o taş. O zaman yalan söylüyorsun. Madem tabiatın dizemediği bir taş varsa gözünde şeffaf zerrelerle göz, göz bebeğini ince kenarlı mercek, mercek olarak dizmek. Kulağında işitir, dilinde tadar, kalpte hisseder, akılda bilir bir şekilde. Hangi esbab dizer? dört beş tane Göbekli Tepe'deki taşı dizemeyen tabiat seni yaprakların içerisindeki o güneş enerjisi paneli neyle yapacak? Demek ki bilerek, işleyen ve bilerek yapabilen bir kudretin tezahürü. Bakın bu meyveli ağaç, o çok cazatlı insan, hiçbir ressam tam taklidini yapamayacak derecede. Zahiri ve batını, dış ve iç <clears throat> öyle bir gaybi pergarla, ince bir ilmin kalemiyle hudutları çizilmiş. Ve tam intizamla her azasına münasip suret verilmiş ki meyve ve neticelerine ve vazife fıtratlarına yetişsin. Bak devam edelim burada. Üstad bu cümleyle de şöyle diyor. İşte diyor evet bütün eşyaya ayrı ayrı muntazam suretler vermek, her şeyin mesali hayatiyesine, vücuduna layık mahsus bir şekil vermek bir ilmi muhit ile olur, başka surette olamaz. Bunu buna bağlıyor. Bakın Bediüzzaman Hazretleri madem diyor yapan bilir. Sayfalar çok büyük ya bu büyük bu, bu. Heh.
Elbette bilen
Ha işte bunu diyecek bakın. Bilerek, görerek terbiye ediyor ve her şeyde görünen hikmetleri, gayeleri, faydeleri irade ederek terbiye ediyor. Madem yapan bilir. Elbette bilen konuşur. Bilen konuşur. Bakın burada da çok hoşuma gidiyor burası da. yedinci şuadaki e, vahiy bahsinde de Üstad çok harika anlatıyor bakın. Neden konuşur yani? Birincisi et-tenezzülatu ilahiyeti ila ukulül beşer denilen beşerin akıllarına ve fehimlerine göre konuşmak bir tenezzül ilahidir. Evet, bütün ziruh mahlukatını konuşturan, Bütün ziruh mahlukatını konuşturan ve konuşmalarını bilen, elbette kendisi dahi o konuşmalara konuşmasıyla müdahale etmesi rububiyetin muktezasıdır. Bir cümleyle ifade etmek istiyorum. İnsanları konuştursun Allah, kuşları konuştursun, karıncalar kendi aralarında, balinalar konuşsun. Ama bu kadar mahlukatı konuşturan kendisi konuşmaktan aciz olsun. Deistleri anlamak mümkün değil. İnsan konuşsun, duysun, görsün ama seni yaratan zat sen, senin gibi senden daha ulvi bir şekilde konuşamaz. Elbette kuşu konuşturan, beni konuşturan kendisi dahi kendine yakışacak mahsus bir lisanla elbette konuşacaktır. İkincisi, kendini tanıttırmak için kainatı bu kadar hadsiz masraflarla baştan başa harikalar içinde yaratan, binler dillerle kemalatını söylettiren elbette kendi sözleriyle dahi kendini tanıttıracak. Üçüncüsü, mevcudatın en müntahabı ve en müstesnası ve en muhtacı ve en nazenin ve en müştak olan hakiki insanların münacatlarına ve şükürlerine fiilen mukabele ettiği gibi kelamıyla da mukabele etmek halikiyetin şenidir. Dördüncüsü, dördüncüsü, ilim ile hayatın zaruri bir lazımı, ilim ile hayatın zaruri bir lazımı ve ışıklı bir tezahürü olan mükaleme sıfatı, elbette ihatalı bir ilmi ve sermedi bir hayatı taşıyan zatta ihatalı ve sermedi, sermedi bir surette bulunur. Madem konuşacak, elbette zişuur ve zifikir ve konuşmasını bilenlerle konuşacak. Madem zifikirle konuşacak, elbette zişuurun içinde en cemiyetli ve şuuru külli olan insan neviyle konuşacak. Bunu da çok hoşuma giden yirmi altıncı lemada şurada çok güzel, dördüncü ricanın sonunda çok güzel bir şeyle ifade ediyor Bediüzzaman Hazretleri. Evet, ey benim gibi dünya ile alakaları kesilmeye başlayan ve dünya ile bağlanan ipleri kopmaya yüz tutan muhterem ihtiyar ve ihtiyareler. Bu dünyayı en mükemmel ve en muntazam bir şehir, bir saray hükmünde halk eden bir sani Zülcelal. Mümkün müdür ki o şehirde, o sarayda en emniyetli misafirler ve dostlarıyla konuşmasın, görüşmesin? Bu dünyayı en mükemmel, en muntazam bir şehir ve bir saray hükmünde halk eden bir sani Zülcelal. Mümkün müdür ki o şehirde, o sarayda en emniyetli misafirlere, dostlarıyla konuşmasın, görüşmesin? Madem bu sarayı bilerek yapmış ve irade ve ihtiyarla tanzim ve tezyin etmiş, elbette nasıl ki yapan bilir ve öyle de bilen konuşur. Madem bu sarayı, bu şehri bize bir güzel bir misafirhane, ticaretgah yapmış, elbette bize karşı münasebatını, bizden arzularını gösterecek bir defteri, bir kitabı bulunacak. İşte ev sahibi kim diyoruz? Sabri abi. Oraya gidiyoruz, Ali Sen abi. Bu kainatta bu kadar nimetlerle bizi misafir eden ev sahibi elbette Ve evhâ ilâ rabbike ilen nahli. Arıyla konuşsun, börtüyle, böcekle, kuşla konuşsun. Birine yüzmeyi, birine örümcek ağ yapmayı, birine yuva yapmayı öğretsin. Kainatın en eşrefli mahlukatla mı konuşmasın? Börtüyle, börük, böcekle konuşan Allah, onları yönlendiren Allah elbette, onu diyor Bediüzzaman Hazretleri, bu sahne, bu kainatı diyor bir saray gibi yapan, misafir eden zat elbette diyor en emniyetli misafirlerle, dostlarıyla konuşmasın, görüşmesin, haşa ve kella. <clears throat> Madem insan neviyle konuşacak, elbette insanlar içerisinde kabili hitap ve mükemmel insan olanlarla konuşacak. Madem en mükemmel ve istidadı en yüksek ve ahlakı ulvi ve nevi beşere mukteda olacak olanlarla konuşacaktır. Elbette dost ve düşmanın ittifakıyla en yüksek istidatta ve en âli ahlakta ve nevi beşerin humsu beşte biri ona iktida etmiş ve nısf-ı arz onun hükmü manevisi altına girmiş ve istikbal onun getirdiği nurun ziyasıyla bin üç yüz sene ışıklanmış ve beşerin nurani kısmı ve ehli imanı mütemadiyen günde beş defa onunla tecdid-i biat edip ona duayı rahmet ve saadet edip ona medih ve muhabbet etmiş olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile konuşacak ve konuşmuş ve Resul yapacak ve yapmış ve sair nevi beşere rehber yapacak ve yapmıştır. Yeterli mi abi? He ya Allah razı olsun. Ee, biraz da şeyden ifade edeyim. Mesela
Bir de ilham geliyor hocam. İlhamla konuşuyor çocuklar git kızım eyvallah.
Zaten namaz kılmak Rabbimizle görüşmektir.
he tabii tabii.
Kur'an okumak da Allah'la konuşmaktır.
Maşallah, maşallah.
Bunlar bizim yedinci bölük tayfa.
<laughs>
Yani direkt dalarlar yani.
Olsun.
Evet.
Problem yok, problem yok.
Altıncı bölük dolmuş.
Şimdi tabii ben hani biraz çok uzatmayayım ya, anlatacağımız yerler çok fazla da yirmi beşinci söze de tekabül etmek isterdim aslında. Konuşacak mesela Üstad orada da ifade ediyor. Mesela Kur'an Muzül Beyan. Mesela bir adam bir Mimar Sinan'la, hani burada Selimiye Sultan Ahmet, Sultan Ahmet onun değil mi? Heh. Selimiye Süleymaniye mi o? Heh.
Süleyman.
Süleymaniye. Şimdi dese ki ben Mimar Sinan'la gittim görüştüm, onunla konuştum. Gelse dese ki ya nasıl görüştün abicim, adam ölmüş. Ya ben onunla ruhani murakabede bulundum, görüştüm. Ya bir delil getir derler. Nedir yani? Der ki ya Selimiye'deki Süleymaniye'deki, yanlış söylemeyelim.
E, Selimiye de onun.
Selimiye'deki Süleymaniye'deki inceliklerden bahsetse. Dese ki bak şurada bir şey koymuş. Şu şundan dolayı bunun için. Filan yerde de kubbede de bu. Şurada da bu. Halının altında şöyle bir şey. Allah Allah. Ondan sonra yavaş yavaş buna tahakkuk etse tereddüt kalır mı ki? Bu adam gerçekten ondan başka bir kimsenin bilemeyeceği bir manayı işte Bediüzzaman Hazretleri bunu ifade ediyor. yirmi beşinci sözde baştan sona kadar. Ee, ve enzelnellehul hadid meselesinden tutun. E, nutfeden alakaya, alakadan butkaya. Firavun'la vezir'in arasındaki konuşmaya. Şimdi orası o şey var ya aslında çok güzel olur.
Onu ben bulabilir miyim? Diyor ya ta Duhan hadisesine kadar arka arkaya sayıyor ya Üstad. Hatırladınız mı onu?
Evet evet. Aç biraz daha aç.
Hı.
Hı. Aç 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 aç.
Çok güzel orası.
Biraz daha aç.
Mebahisi külliyeleri diyor ya Üstad.
Biraz daha aç.
Bunu anlıyor. Efendim abi. Devam edeyim mi?
Aç, aç biraz daha madem öyle.
Hı.
Ha bir dakika geçtim.
Vallahi çok <laughs> harfleri de büyük. Ben şimdi göz ameliyatı oldum ya.
Bir dakika.
Hı.
Bir saniye sen devam et.
Hı. Şimdi mesela aynı bunun gibi Peygamber Aleyhisselam Miraç gecesini anlatırken mesela bakın kainatta o zamana kadar şimdi mesela Hazreti Pe- Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la Firavun arasında binler yıl var. İnternet mi var? Gazete mi var? Dergi mi var? Firavun'la Haman diye bir veziri var. Onu Kur'an'da anlatıyor mesela değil mi? Üstad bunu bahsediyor. Şu yüksek bir kule yap. Mesela burada incelikleri de anlatıyor Bediüzzaman Hazretleri. Ya Firavun'un vezirinin adını kim bilecek?
Bak tevafuk biz Mısır'daydık, Kahire'deydik.
Ha çok güzel.
iki üç gün önce dün geldik.
He.
Orada piramitlerin önünde onu okuduk yani.
Bak çok harika.
<laughs> Üstad diyor, da, bak Üstad ama öyle bir hülasa ediyor ki, öyle bir hülasa.
Müthiş.
Diyor ki dağsız bir çölde olduğundan dağları arzulayan, Halık'ı tanımadığından ondan sonra evet rububiyet daveden ilahir ama Üstad üç beş cümlede, üç beş kelimede çok muazzam özetliyor.
Dağlara arzulayan. Rububiyet iddia eden. Müthiş.
Evet, tevafuk ettiği için.
Evet. Şimdi e, şimdi mesela bakın hani için az önce anlattığım o Selimiye Sultanahmet gibi ben kendi alemimde istifademi sunuyorum yani. Noksandır şeydir ki asız külli mana Risale-i Nur'da ama bazen ehl-i dalalet böyle şeyleri de şey yapıyor. Üstad bakın. Yani maziden diyor ta istikbale kadar değil mi? O Mekke'nin fethi, Rom, Roma meselesi şey mi o? E, dünyanın en çukur merkezi mi? Ondan sonra Firavun'la Haman arasındaki konuşma. Peygamberimiz doktor değildi ki nutfe alaka bunu bilebilsin. Peygamberimiz astronot muydu? Ve şemsi tecrili müstakarın lehayla değil mi? Bunlarla alakalı. Yani hangi meseleye temas ettiyse
Buyur hocam.
Valla ben beşte birini, altıda birini ancak.
Ha, duymuyor, duymuyor.
he.
E, sesi, garibanın sesi gitmişti. Bu da bir keramettir. Yine en azından sesi çıktı yani, değil mi? Gitmişti senin sesin tabii.
Aynen.
Bazen sesini kısaltıyor, bazen uzatıyor.
Ha, ha, öyle gür oku.
Aynen abi. <laughs> Peki abi.
Evet, gür, gür okusun sonra şeyi de anlatır.
He. Evet.
Şu neydi?
He, Kolombiya'yı anlatacağım abi.
Kolombiya'yı da anlatacak.
He.
Hadi bak.
Bir burayı okuyalım o zaman bitirelim. Mebahisi camiyet harikadır. Evet, insan ve insanın vazifesi, kainat ve Halik-i kainatın, arz ve semavatın, dünya ve ahiretin, mazi ve müstakbelin, ezel ve ebedin mebahisi külliyelerini cem etmekle beraber.
Nutfeden halk etmek. Bir doktorun bileceği mana. Ta kabre girinceye kadar. Yemek yatmak adabından tut ta kaza ve kader mevaisine kadar. Altı gün hilkat alemden tut ta vel mürselat ve zariyat kasemleriyle işaret olunan rüzgarların esmesindeki vazifelerine kadar. Ve mâ teşâune illâ en yeşâallahu ve yahulu beynel meri ve kalbi işaretiyle insanın kalbine ve iradesine müdahalesinden tut. Ta ve semavatu matviyatun bi yeminihi, yani bütün semavatı bir kabzasında tutmasına kadar. Ve cealne fiha cennetin min nehilin ve anabin, zeminin çiçek, üzüm ve hurmasından tut ta izâ zülzületul ardu zilzale ifade ettiği hakikat acibeye kadar. Ve semavatın sümmesteva ile semai ve hiye duhan haletindeki vaziyetten tut ta duhanla işkakına, yıldızların düşüp hadsiz fezada dağılmasına kadar, dünyanın imtihan için açılmasından ta kapanmasına kadar, ahiretin birinci menzili olan kabirden, sonra berzahtan, haşirden, köprüden tut ta cennete, ta saadet ebediye kadar, mazi zamanının vukuatından, Hazreti Adem'in ilkat cesedinden, iki oğlunun kavgasından, ta tufan, ta kavmi Firavun'un garkına. Hemen giriyorum abi, özür dilerim. Ne zaman bulundu bu? Ee, hieroglif yazıların keşfi bin sekiz yüzlerin sonunda oldu. Ta o zamana kadar bilinen bir mana değil. bin sekiz yüzlerde bir askerin hieroglif, Latince, Yunanca üç tane lahitin üzerinde biz bin sekiz yüz yılında ancak anlayabildik. Maziden düşünün, ta iki bin, kaç bin yıl var Hazreti Peygamberler? üç bin yıl var değil mi hemen hemen? Şimdi mazinin derinliklerine kalmış. İşte onu söylüyordum. Firavun'un vezirinin ismi Haman mı değil mi? Ne zaman öğrendik? bin sekiz yüz yılındaki bulunan lahitteki çıkan yazıdan sonra e, hieroglif yazılar çözüldü. Gerçekten de vezirin adı Haman'mış. Şimdi Kur'an'da ne kadar? Ya ben ya ne bileyim, Firavun'un döneminde milyarlarca adam yaşamış. Adını ne biliriz biz? Haman nedir? İşte diyor bakın. Bir ayet var ya.
Ya.
Eğer eğer sen herhangi bir kitap okumuş veya bir şey dinlemiş olsaydın ehli kafir sana diyeceklerdi ki sen okuduklarını bize söylüyorsun. Eğer bu ayet yanlış olsaydı evvela bu kafirler derlerdi ki ya Muhammed sen böyle diyorsun ama biz okurken ve dinlerken seni gördük. Hiç kimse deme demek ki Resulullah hiçbir şey okumadı. Tam ümmiydi. Demek ki vahiy ilahiye mazhar bakın. Ta kavmi Firavun'un garkına, ekser enbiyanın mühim hadisatına kadar ve yele elestü bi rabbiküm işaret ettiği hadise ezeliden tut ta vücuhun yevmizin nadiretun ila rabbiha nazire ifade ettiği vakaya ebediye kadar. Bütün mebahisi esasiyeyi ve mühimmeyi öyle bir tarzda beyan eder ki o beyan bütün kainatı bir saray gibi idare eden, ve dünyayı ve ahireti iki oda gibi açıp kapayan ve zemin bir bahçe, sema misbahlarıyla süslendirilmiş bir dam gibi tasarruf eden, mazi ve müstakbel bir gece ve gündüz gibi nazarına karşı hazır iki sayfa hükmünde temaşa eden ve ezel ve ebed, dün ve bugün gibi silsile-i şunatın iki tarafı birleşmiş, ittisal peyda etmiş bir surette zamanı hazır gibi onlara bakan bir Zat-ı Zülcelal'in tarz beyanıdır. Nasıl bir usta, mükemmel bakın. Nasıl bir usta bina ettiği, idare ettiği iki haneden bahseder. Programını, işlerinin liste fihristesini yapar. Kur'an dahi şu kainatı yapan ve idare eden işlerinin fihristesini, listesini, tabiri caizse programını yazan, gösteren bir zatın beyanına yakışır bir tarzdadır. O bahsettiğim az önceki gibi. Hiçbir cihetle eseri tasannu, tekellüf görünmüyor. Başka yerde diyor Bediüzzaman Hazretleri, ben böyle düşünüyorum, tahminim böyledir dememiş, budur demiş. Hiçbir şaibeyi taklit veya başka hesabına onun yerinde kendini farz edip konuşmuş gibi bir udanın emaresi olmadığı gibi bütün ciddiyetiyle, bütün saffetiyle, bütün ulusiyle safi, berrak, parlak beyanı nasıl gündüzün ziyası güneşten geldim der. Kur'an dahi ben Halik-i alemin beyanıyım ve kelamıyım der.
Olur. Bir de şu şunu mütemmim.
Elhamdülillah.
Şimdi.
Şimdi ey mülhidi bihuş, Muhammed Arabi Aleyhisselatü Vesselam akıllı bir adam idi deyip geçme. Çünkü şu umur-u gaybiyeye dair ihbarat Sadık-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselam iki şıktan hali değil. Ya diyeceksin ki o zat kutsi'de öyle keskin bir nazar, geniş bir deha var ki mazi ve müstakbeli ve umum dünyayı görür. Bilir, etrafı alemi şark ve garbı temaşa eder. Bir gözü geçmiş ve gelecek bütün zamanları keşfeder bir dehası vardır. E bu hal ise beşerde olamaz. Eğer olsa Halik alem tarafından verilmiş bir harika bir mevhibe olur. Bu ise tek başına bir mucize-i azamdır. Veyahut inanacaksın ki o zat-ı mübarek, o zat-ı mübarek aleyhissalatu vesselam öyle bir zatın memuru ve şakirdidir ki her şey onun nazarında ve tasarrufundadır.
Ha burası işte.
Ya bütün
Ve defteri kebirinde yazılıdır.
ya bütün kainat ve bütün zamanlar onun tahtı emrindedir. Defteri, defteri kebirinde her şey yazılıdır. İstediği zaman talebesine bildirir ve gösterir. Demek Muhammed Arabi aleyhissalatu vesselam Üstad ezelisinden ders alır, öyle ders verir. Maşallah, maşallah. Ve enzelna, onu da bir cümleyle söyleyeyim. Ve enzelne lehul hadis. Kafirler o zaman okumuşlar. Ve enzelne ya Muhammed, bunu enzelne değil ahrecne abicim ne diyorsun sen diyebilirlerdi. Doğru mu? Yerden çıkarıyoruz demiri, gökten inmiyor. O zaman da sormamışlar, bilmiyorum neden. Belki nimetiyet cihetiyle o zaman öyle anlamışlar belaatını. Üstad diyor ki latif nüktelerin sonunda bir ifadeyle demir diyor öyle basit bir malzeme değil ki dünya tezgahından çıksın. Mesela evinin evinin altından araba Mercedes çıkıyor. Mercedes evinin altından çıkıyor ama imalatı orada değil.
Demir de buradan çıkıyor ama imalatı diyor Bediüzzaman Hazretleri bu sistemin malı değil. Bu da yeni öğrenildi ki Nova yıldızlar dediğimiz çok büyük yıldız. Yani dünyanın ve güneşin var olması için kafi olan ışık, ısı, enerji Allah'ın yaratma şeyi, tecellisi kafi değil. Ancak dünyanın ve güneşin varoluşuna çok fazla daha büyük sıcaklıklarda demir var oluyor ki onlar nova yıldızı dediğimiz yıldızlar. Oradan ilk önce var oluyor. Anne ve ağacın olgunlaşıp meyvelerin yağması gibi buz kütleleriyle beraber dünyanın üzerine buzla beraber ve enzelnel ma ve enzelnel hadis ikisi de beraber yağmur gibi yağmıştır. Bak ne söylüyorsa tahakkuk edecek. Zaman geçtikçe Kur'an gençleşiyor, rumuzu tavazu ediyor.